Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bu arkadaşım Narin. Ve sizlere bugün Merkür'ü tanıtma videosu çekiyoruz.
Bu da
Dumanı tanıtma videosu olduğu gibi.
evet. Bu Sena'nın kedisi. Adı Merkür.
Adını ben koydum.
Masmavi. Masmavi gözleri var. Çok tatlı.
Kamerada görünmüyor olabilir.
Çok tatlış. Bak bakalım. <laughs> Böyle de benim kucağımda durmaz arkadaşlar. Hayır gidemezsin.
Ver, bir kere ver, bir kere.
Gidemezsin.
Bir kere ver.
Dur bakayım bir dakika. Ya şunun masumluğuna bakar mısınız ya? Ya arkadaşlar bazenleri böyle kucağa almak için böyle kavga da ediyoruz.
Aldım.
Hatta ben burayı terk ediyorum. Bazenleri gerçekten böyle kavga ettiğimizde.
Evet arkadaşlar. Size tüm iyi yanlarını söylüyorum. Bu Merkürcağızın. Mamiş mamiş gözleri var. Sonra böyle bembeyaz böyle pamuk gibi.
Onu söyledim zaten.
Sonra çok tatlı. Yaşı yok. 2,5-3 aylık filan. Arkadaşlar kötü yanı sağır.
Evet, Van kedilerin hepsi sağır, sağır oluyormuş arkadaşlar.
Evet. Bunu da <laughs> daha yeni öğrendim.
Çok tatlı ya.
Benim kedim.
Arkadaşlar geçen Sena'ların evine geldik. Geldim daha doğrusu. Ondan sonra Merkür'e bakacaktık. Onu sevecektik. Ondan sonra arıyoruz, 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 arıyoruz. Kedi yok. Arıyoruz, gerçekten kedi yok.
Sonra kapı çaldı. Sonra dediler ki bize Merkür işte orada değil mi dediler. Merdivenin oraya baktık, Merkür orada bize mi <laughs> yavlıyor?
Yani sanırım terasta bir tane buzdolabı var. Onun arkasına girmiş. Geçen çünkü oradan çıktı.
Galiba.
Bu tatlı şey bizden kaçıyor doğrusu.
Ya bakın bakın.
Ya çok tatlı ya. Çok tatlı ya. <laughs>
Dedi. Bu çocuk çok tatlı ve
Simba. <laughs>
arkadaşlara takla atabiliyor. Arkadaşlar böyle oynatırken havaya kaldırıp böyle sonra da aşağı arkayı yaparsanız takla atıyor bu çocuk.
Arkadaşlar geçen Sena'nın bir tane akrabası gelmişti. Ama neydi hani bir tane küçük çocuk vardı ya.
Teyzem, Emir, Eren.
Eren.
Evet arkadaşlar, beni takip edenler Eren biliyor.
Evet arkadaşlar Eren kediyi bir tek görüntülü konuşurken görmüştü değil mi?
Aa.
Görmüş müydü önceden de?
Hayır, Kediyi geldiğinde Eren kediyi aldı, bakın şöyle tutuyor arkadaşlar.
Hatırlamıyorum arkadaşlar.
Böyle tutuyor, kediyi boğacaktı.
Aynen arkadaşlar, Eren'in buraya tek gelme sebebi bu kediyi öldürmek.
Bir kere de evet. Bir de arkadaşlar şöyle tutmuştu bir de.
<laughs> Kediyi elinden kaçırdı.
Bir de arkadaşlar şöyle tutmuşluğu da var. Yani şu, evet yani şu tatlılığa bakar mısınız?
Kediyi amuda kaldırıyor.
Saçımı ısırıyor. Saçımı ısırıyor.
Arka yaslan da saçına. Oldu.
Oha, masaya çarptım. <laughs> Ya şu tatlılığa bakar mısınız?
La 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 la.
Hayır. Zaten hep sende bu kedi. Azıcık bende kalsın. Arkadaşlar bu arada bizim de 2,5 tane kedimiz var diyebilirim. Çünkü bir tane de misafir kedimiz var. O bizde kalacak mı tamamen bilemiyorum ama şu anda o yüzden 2,5 diyebiliyorum.
Evet arkadaşlar, misafir kedi yarım.
Bir tane tam.
<laughs> Bu yüzden buçuk.
Evet. Şöyle bir şey var bakın. Çık çık. Pam pam pam.
Ver. Ver bir de ben yapacağım onu.
Çok tatlı, çok tatlı. Kedi çekme ya.
Pum çık çık pum çık çık pum çık çık.
Ama çok tatlı bu ya. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Çekiyor beni.
Papağan gibi durabiliyor şöyle omzumuzda bak.
Evet, bırak bırak.
Aa, dur bir dakika. Bak şimdi. Şöyle bakın, papağan gibi omzunuzda duruyor.
<laughs>
<laughs> Ve tişörtümü tırmalıyor bu ya.
Kaçıyor. <laughs>
Aman çok çok tatlı.
Ver ben göstereyim. Arkadaşlar yani şöyle.
Aman çok tatlı, çok tatlı. Yani Merkür'ü tanıtma videomuz bile aslında 5 saniye sürecekti ama 5 dakika olmuş yani.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Sadece şöyle yapacaktık. Merhaba arkadaşlar. Bugün Sena'nın kedisi Merkür'ü tanıtıyoruz. Evet, bu kedinin adı Merkür. Hepinize, herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay diye videoyu kapatacaktık böyle arkadaşlar. Ama yani çok tatlı ya. Bu kanalı ele geçireceğim. Duydunuz mu beni? Artık bana alışın. <laughs>
Arkadaşlar bu çocuk hep kanalı ele geçirecek.
Aslan Kral. <laughs>
Simba.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. <laughs> Duy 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 duy. Görüşürüz.
Yüzün gözükmedi.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.